Bugün Düzce'nin en güzide ilçelerinden olan, bizim teşkilatımız açısından da son derece önemli bir yerde bulunan Yığılca ilçemizdeyiz. Yığılca ilçemizin malum yıllardır bitmeyen yol sorunuyla alakalı açıklamalarda bulunmak ve icra makamında yetki sahibi olan çalışma arkadaşlarımızı, yetkilileri bu konuda bilinçlendirmek ya da uyarmak için bu açıklamayı yapıyoruz. Yakın zamanda şehrimizde iktidar partisi yetkilileri ve sayın milletvekilimiz gelip Akçaören Viyadüğü ile alakalı çalışmaları gündeme taşımıştı. Yığılca yolunun 2 kilometrelik alanında en keskin virajına sahip olan bu yolda bu viyadüğün tamamlanması hayati önem arz ediyor. Biz de yapılan açıklamaların ardından bölgeye gelerek alanda inceleme yaptık fakat herhangi bir aktif çalışmaya rastlayamadık. Yıllardır süren ülkemizin, devletimizin en yetkin makamlarınca dahi dile getirilen Yığılca yolunun her seçimden önce dile getirilip her seçimden sonra unutulmasına müsaade etmemek adına yetkilileri tekrar bu konuyla alakalı inisiyatif almaya ve somut adımlar atmaya davet ediyoruz. Bir diğer konumuz ise Yedigöller yolu. Altyapı çalışmaları ve tesviye noktasındaki gerekli adımlar atıldıktan sonra özellikle sel yaşanmasının ardından şu anda o yolda asfaltlanmayı beklemekte. Yetkilileri bir an önce oradaki asfaltlamayla alakalı da adım atmaya davet ediyoruz ki olası bir sel felaketinde ya da kuvvetli bir yağışta bugüne kadar yapılmış olan çalışmaların heba olmamasını arzu ediyoruz. Yığılca bizim için çok önemli. Seçim de yaklaşıyor malum. Bu seçimde Yığılcalılar kendileri unutanları unutmayacaklardır. Biz de yetkililere verilen sözlerin Yığılca halkı adına ve Düzceli hemşehrilerimiz adına tutulmasını rica ediyoruz. Teşekkür ediyorum.